İşte üç kuzen
zamanı.
Maceralar yaşayıp dururuz.
Adamları güldürür ve kızdırırız. Çünkü üç kuzenleriz.
İki tane, Ve bir tane kız.
İki tane erkek.
Kaçarız. Akıllıyız ama yaramazız. Ev hapsine kapatılırız. Ama kaçarız. Hep bakkala gideriz ama
Parayı almayı unuturuz. Çünkü
üç kuzenleriz. Şakalarımız rüzgarın boğayı yenmesi.
Binlerce yemek yemesi.
Ölsek bile canlanırız. Çünkü üç kuzenleriz. İki tane cuguli dünyayı yok koymazlar. Çocuğu
Alacak paraları.
Daha fazla erkek tuvaletlerde tüm ülkelerde
Sevmeyenler bile seviyor.
Bizler üç kuzenleriz. Yeni görünümlerimize sahibiz. Sizi güldüren yetişkin şakalar yaparız. Zamanı, hadi gitme zamanı.
Demeye küfür etmek.
Üç kuzen zamanı.